Evet, matematik severler, nasılsınız? İyi misiniz? Ne var ne yok? Çalışmalar nasıl gidiyor? Yazılılar kapıda malum. üç hafta kaldı. Okulda neredesiniz? Nerelerdesiniz? Ne yapıyorsunuz? Çok ilerlere gittiniz mi? Veyahut da çok mu geride kaldınız? Durumunuz nedir? Ya da müfredatta hocam biz aynı paralel mi gidiyoruz diyorsunuz? Onları bir yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ben de ona göre bir çalışma hazırlamış olurum ki zaten Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, senaryoları, konu soru dağılımları vesaire zaten onlar var elimde. Yine ben güzel bir yazılı çalışması hazırlamak istiyorum. Size yararlı, faydalı olmak istiyorum. Kısa bir video olacak. Bir dakikalık bir video olsun istedim. Kısa bir sorayım. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz diye böyle bir hal hatır videosu olsun istedim. Çalışmalara devam. Evet, ben videoyu kapatayım. Bir diyeceği olan, bir söyleyeceği olan, bir derdi olan, bir sıkıntısı olan varsa zaten yorumlara bildirebilir, söyleyebilir, yazabilir. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Ben videoyu kapattım.